Sevgili öğrenciler, 10. sınıf fizik dersi. Bu devre, elektrik devreleri, devre elemanları ve dirençlerde bağlamalar öğreneceğiz. Devre elemanları bir elektrik devresinde kullandığımız elemanlara denir. Bunlar üreteç, pil, direnç, voltmetre, ampermetre, lamba ve anahtardan oluşur ve bunları bağlayan da iletken bir kablomuz. Üreteç, elektrik enerjisi üretir. Yani kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürür. Anahtar devreyi açıp kapamaya yarar. Lamba elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştürür. Ampermetre akım şiddetini ölçer. Voltmetre devrede iki nokta arasındaki potansiyel farkı veya gerilimi ölçer. Direnç akım şiddetine karşı gösterdiği etkiye direnç denir. Dirençlerde seri bağlama. Devreye baktığımız zaman dirençleri R ile gösterdik, ucuca eklemiş. Buradaki ana koldan geçen akım şiddeti, buraya bakıyorum akım değişmeden devam eder. Buralara voltmetre bağlanmıştır. Her bir dirençten geçen akım şiddeti değişmez. Yani burada da aynı, burada da aynı, ana kolda da aynıdır. Potansiyel fark dirence bağlı olarak değişir. Ana koldaki potansiyel fark her birinin toplamına eşittir. Eşdeğer direnç ise seri bağlandığı için dirençlerin toplam değerine hesaplanır. Konuyu pekiştirmek için bir soru çözelim değerli öğrencilerimiz. Şekil üzerinde 3 ohm, 6 ohm ve gerilim 18 volt olan bir sistemde bizden istenen eşdeğer direnci bulunuz ve ana koldaki akım şiddeti isteniyor. Buraya baktığımız zaman dirençler birbirine seri bağlandığı için dirençlerin toplam değeri 9 ohm olur. Bu bizim devrenin eşdeğer direncidir. Ana koldaki akım şiddeti I eşittir V bölü R'den I eşittir 18 volt bölü 9 ohm, sonuçta 2 amper çıkar. Dirençlerde paralel bağlama. Dirençlere paralel bağlamaya baktığım zaman iletken kablodan geçen, bakıyorum kollar ikiye ayrıldı. Dirençler birbirine bağlandı ve getirdik ana devreye bağladım. Gene voltmetreler bağlı. Dirençler ayrıldı. Akım da ayrıldı. Birinci koldaki akım, ikinci koldaki akım. O zaman ana koldaki akım bu kollara ayrılmış akımların toplamına eşittir. Potansiyel fark, buradaki potansiyel fark burada da aynıdır, burada da aynıdır. Ana koldaki potansiyel fark da aynıdır. Eşdeğer direnci ise 1 bölü R eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2'den hesaplanır.
Konuyu pekiştirmek için şekil üzerinde ve bir görsel üzerinde tanımlayarak sorumuzu çözelim. Şekildeki sistemde eşdeğer direncini bulunuz ve ana koldaki akım şiddeti kaç amper olur? Eşdeğer direnci bulmak için bakıyorum kollar birbirine paralel bağlanmıştır. Paralel bağlama formülü 1 bölü R eş direnci eşittir R1 artı R2 1 bölü. Buradan sayısal değerlerini yazılarak eşitlediğimizde eşdeğer direncimiz 2 ohm çıkar. Akım şiddeti I eşittir V bölü R'den 18 bölü 2 ohm 9 amper çıkar.